Güzel. Kanka yayın başladı mı?
Hı.
Mikrofonum kapatıyor. Yok, mikrofonu kapat. Kanka yayın başladı mı?
Evet.
Hadi kazanalım. Kaç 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 sen kaç. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam edin. Böyle devam. Böyle devam ki.
Bir iki oyun oynadıktan sonra
Kanka ben de P U B G ben de P U B G yüklesem iyi olacak da bekle geliyorum. Canlı yayına geliyorum bekle.
birisi geldi.
Kim geldi kanka? Ben gelmedim. Daha yeni geleceğim daha.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Evet, abone arkadaşlar.
Al şunu. Tamam. Sen mi geldin canlı yayına kanki?
Ben varım şu anda.
Hoş geldin. Biraz bekleyelim. Minecraft sahneleri.
Minecraft sahneleri demiş.
Hadi Minecraft sahneleri.
Kanka demiş. Hoş geldin, hoş geldin. Yine abone yaptım Minecraft sahneleri biliyor musun?
Hadi. Evet. Geldiğin için teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın demiş. Kanka nasılsın demiş.
Minecraft sahneleri. P U B G Mobile indir. Donuyor mu yayın?
Donuyordu kanka. Donuyor biraz yani. Kanka gitti galiba Minecraft sahneleri yayından. Bir kişi gözüküyor. Ben varım bir kişi de.
Evet doğru. Herhalde donduğu için gitmiştir.
Bir şey soracağım dedim. Merak ettim.
Ben de merak ettim. Yüzde yüz.
Çağırayım mı Minecraft sahnelerini? Kanka bir şey söyleyeceğim. Aa, kırk bir şey yazmış. Bak kırk pembe tepe gözüm modunun ismi ne demek? Bir de kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ondan olsaydı bak biz Omlet Arcade'de kanka konuşurken yayın do- bak biz Omlet Arcade'de konuşmuyorduk. Sen yayın açmıştın.
Minecraft sahnelerinin sorunu cevaplayalım. O modu kendim yaptım.
Alakası yok kanka. Ama fotoğrafı görmüştüm.
Teşekkür ederim.
Minecraft sahneleri. P U B G Mobile oynuyor musun? Bir V S atalım.
Yani sesi
Te girdiğim zaman, canlı yayın açtığım zaman oyun çok donuyor. Neden de anlamadım. Neyse bir V S atalım. Heh. Sorabilirsin.
Arkadaşlar Emgrofya'ya de abone olun, adam beş yüz
Efendim Minecraft sahneleri lütfen yeniden sorar mısın?
abone Kanka sen Discord yükledin mi?
Hayır. Yükleyeceğim. Bugün. Ha, tamam.
Ya yarım saat sonra dedim. Bir dakika. Oha Görkem bak Hak'tan Pro'yu almış. Adama bakalım. Hak'tan. Baba Pro'yu da almışlar. Kim?
Minecraft sahneleri.
Oo, dur.
Tepegöz modunu istiyorsan ben sonra sana bir kanalımda gösteririm. Olur mu? Sonra videosunu çekerim atarım. Fan kanala.
O modu kendin mi yaptın bu arada?
Evet. Bak o modun aynısını başkası yapmıştı. Ben ondan aldım. Skinlerde biraz değişiklik yaptım. Daha doğrusu Tepegöz kızı ben yaptım.
Minecraft sahneleri ben bir, birazdan sana söyleyeceğim.
Canlı yayında. Dur bir dakika. Kanka kulübün yayınına yayınına gidelim.
Teşekkür ederim. İki tane kanal söyleyeceğim tabii ki de. Efsane Dönüyor adlı kanala lütfen abone olursanız çok sevinirim.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah, teşekkür ederim.
Canlı yayında kim varsa bilmiyorum ama Görkem gelmiş, hoş geldin.
Naz İrem da gelmiş. Hoş geldin Görkem. Görkem ben çağırdım bu arada yayına.
Teşekkür ederim. Canlı yayında kim var ama bilmiyorum.
Az önce.
Efsane Dönüyor adlı kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Minecraft sahneleri evet.
Eyvallah. Bir de senin kanalında tabii. Bir de tabii. Bir dakika. Sessiz alırsam ben nasıl söyleyeyim? Dur kulüpten söyleriz. Merhaba. Merhaba. Takım. Oğlum emoji de yok ki bu hesapta. Remix Project, Haktan Project.